Evet arkadaşlar, serimize devam ediyoruz. En son oyunumuz bu haldeydi. Bakın 4. seviyeye geçiyor. 20 tane ok atmamızı istiyor. İşte 5. seviyede 25 tane istiyor. Normalde oyun başladığı zaman bunun bir burada bir burada iki de karşılıklı böyle ok olması lazım. Oyun o şekilde oynanırsa daha zevkli oluyor. Onu sonra yaparım. O kolay bir iş. Şimdi şöyle bir sorun olduğunu fark ettim. Oyunu ben bir başlatayım. Şimdi oyunu biz kaydediyoruz ama ilk çalıştırdığımızda ekranda gördüğünüz gibi boş. Hani şurada kaçıncı level'da kalmışım. Şurada gerekli ok sayısını bana göstermiyor. Bunun sebebi ne peki? Çubuk prefabının sahnede olmaması. İlk etapta sol tarafta görmüş olduğunuz sahnemde benim çubuk prefabım yok. Çubuk prefabım benim dışarıda duruyor. Ben ilk oku attığım zaman bu çubuk prefabı buraya geliyor. Ondan sonra da kodlar devreye giriyor doğal olarak. O zaman ne olacak? Şurada start kısmında yazdığım player prefs'teki verilerin hepsi ben ilk oku attığım zaman devreye girecek. O zaman benim bunu şu şekilde düzeltmem lazım. Şimdi Game Manager script'ime geliyorum. Çubuk script'ini dışarıdan sürekli kontrol edemediğim için manuel olarak Game Manager script'inden çubuk script'ine erişebilirim. Şöyle bir şey yapıyorum. Public çubuk dediğim zaman o script'i görüyor zaten. Buna da bir tane isim vereyim. Onun da adı çubuk olsun. Sıkıntı yok. Şimdi ben çubuk script'imi buraya aldım. Diyorum ki başladığı zaman çubuk nokta start diyorum. Ctrl S yapıyorum. Bu kadar basit. Yani Game Manager oyun başladığı zaman hemen gidiyor çubuk script'ine. Şuradaki veriyi alıyor. Oyuna yansıtıyor. Gördüğünüz gibi bak. Oyun başladı. Başlar başlamaz da burada veriler çıktı. Şimdi arka kısımda, alt kısımda gördüğünüz gibi bakın reklam falan var. Reklam olaylarına da geleceğim. Ben biraz burada kendim ileriden gidiyorum tabii. Size anlatmadan önce kendim yapıyorum. Şimdi sol tarafa kaydı sil, sağ tarafa da restart butonu ekledim. Öncelikle o butonun işlevlerini bir halledelim. Şu buton hangisiymiş bakalım. Şimdi restart butonuna bastığında ne olacak? Çok basit. Oyun başa saracak. Ama onun öncesinde şöyle bir şey var. Ben bunu bir sonraki derste anlatacağım da. Şurada reklamlarım var. Biri banner reklamı. Sürekli alt kısımda görünecek olan banner reklamı dediğimiz reklam var. Bir de geçiş reklamı var. Yani sahne geçişlerinde çıkacak.
Bunun nerede çıkacağını ben yönetiyorum. Ben istiyorum. Yani örnek veriyorum, bir platform oyunu yaparım. Adamın 3 canı vardır, bitmiştir. Yeni can almak için geçiş reklamını izlemek zorundadır. Böyle bir algoritma da yazabilirim. Şimdi benim oyunda yeni bir sahne yok. Sürekli aynı sahne üzerinde yeni yeni level'lar geliyor. Her level'ın arasına da ben geçiş reklamı koyarsam çok sıkıcı olacak. Bu nedenle ne yapıyorum? Geçiş reklamını sadece restart tuşuna bastığı zaman gösterilmesini istiyorum. O zaman geçiş reklamını scriptini alıyorum şuraya. Public yazdıktan sonra yani reklam scriptine erişiyor. Reklam scriptinde reklamın gösterilmesini istiyor bizden. Hemen reklam scriptine geliyorum. Şimdi reklam scriptinde ne demişim şurada? Şimdi ne diyorum? Reklam scriptine eriş ve show interstitial kısmını çalıştır. Peki orada ne oluyor? Bakın reklamı gösteriyor. Gösterdikten sonra şurada yani şuraya geçiyor ve aynı sahneyi tekrardan yüklüyor. Yani restart atıyor oyuna. Şimdi reklam konusuna girmeyeceğim. Reklam konusunu ayrıyetten anlatacağım. O yüzden şu andaki tek düşüncemiz bizim restart butonu olsun. Şimdi geliyorum restart butonuna. Nerede o? Şu. Şu muydu? Evet, restart butonu bu. Hemen geliyorum. Hangi script'e, hangi objeye yazdıysam script'i onu çekip bırakıyorum. Sonra burada restart buton diyor. Şurayı update demeyeyim de restart diyeyim. Başına da public ekliyorum. Hemen kaydedip geri geleyim. Şuraya gelip restart buton, şu restart. Oradaki yazmış olduğum kod satırını buraya işliyorum. Daha sonra benden diyor ki reklam geçiş reklamı hangisinde diyor. Onu da şöyle bakıyorum. Şu geçiş reklamı şunu da şuraya koyuyorum. Ve oyunumu bir çalıştırayım. Restart diyorum. Reklam çıkıyor. Bu deneme reklamı test için. Close diyorum. Devam ediyorum. Tekrar restart diyorum. Gördüğünüz gibi önce reklam çıkıyor. Ben reklamı kapattıktan sonra sahne yenileniyor. Ama şöyle bir sıkıntı var. Dikkat ettiyseniz henüz 2 tane atlama rağmen aşağıda 3 tane kaldı diyor. Neden öyle diyor? Bir önceki sahnede attıklarımı hala aklında tutuyor bu. İşte yani ufacık bir şeyden ne kadar detay çıkıyor. Şimdi restart diyeyim. Yani ufacık bir detay iş çıkarıyor bize. Bakın başlattığım zaman direkt 25'ten başlıyor. Bir önceki ekranda attıklarımı kaydediyor bu. Onu bir çözmem lazım. Şöyle yapacağım. Reklam scriptine geleyim. Show interstitial diyor. Şuraya sahne yüklenmeden önce dur. Public. Yine çubuk scriptini şuraya alalım. Çubuk yazalım. Hemen oraya geleyim ben.
Çubuk nokta daireye çarpan çubuğu da aynı zamanda ne yap diyorum? Sıfırla diyeyim. Hemen kaydedeyim, tekrar geleyim oraya. Yani yazılım böyle bir şey. Yani hiç ummadığınız yerde bir hata çıkabiliyor. Tekrar deneyelim bakalım. Attım okları. Bakıyorum 17 tane kaldı diyor. Şimdi restart diyelim. Reklamı kapatalım. Tekrar döndük. Evet, düzeldi. Daireye çarpan çubuk sayısını da sıfırlamasını istiyorum. Restart diyeyim. Tekrar close et. Evet, tamam, burayı düzelttik. Yani restart butonunu yaptık. Bunda sıkıntı yok. Şimdi bir de kaydı sil olsun. Mevcut verileri silelim. Şu void update kısmına gelelim hemen. Kaydı sil diyeyim adını. Buraya dediğim gibi ne yazdığınızın bir önemi yok. Public void kaydı sil. Ha. Kaydı sil buton diyeyim. Script adıyla aynı oluyor bu sefer. Buraya bastığında ne olacak? Player prefs'teki nokta delete all diyorum. Player prefs nokta save. Şimdi player prefs nokta delete all dediğim zaman tüm kayıtları siler. Eğer siz derseniz ki player prefs nokta delete key derseniz buraya mesela işte seviyeyi silmek istiyorum sadece derseniz buraya anahtarı girmeniz lazım. Hangi anahtarı silmek istiyorsanız. Ama ben hepsinin silinmesini istiyorum. Ondan dolayı bütün kayıtları silecek ve sildikten sonra da kaydedecek son halini. Get active scene nokta name. Yani kayıtları sildikten sonra da tekrardan sahneyi baştan yükleyecek. Bakın şu an ikinci level'dayım. 3'e geçtik. Kaydı sil diyorum. Gördüğünüz gibi devam ediyor. Şimdi şöyle bir durum var. Bakın. Restart derken bile gördüyseniz son dakika bir tane ok fırlatıyor. Veya kaydı sil dediğim zaman bile aşağıdan bir ok fırlatıyor. Bunu çözmemiz lazım. Yani şu butonlara tıkladığı zaman ok fırlatmaması gerekiyor. O zaman neredeydi o? Fırlatma noktasında mıydı? Bir tane script vardı. Şu fırlatma ile ilgili bir scriptimiz var. Bunu bir düzenlememiz lazım bizim. Şimdi get mouse button down dediği zaman sol tiki alıyoruz. Aynı zamanda dokunmatik ekranda da dokunmatik işlevini sağlamış oluyoruz. Şimdi diyorum ki if bir yazayım, anlatacağım.
Sahnede tıklanılan obje bir UI objesi ise şu aşağı kısmı çalıştırma. Yani return dediğim zaman kod kısmını burada kes diyorum. Şimdi nereye tıkladığımı teyit edecek benim. Şu şekilde de yapabilirsiniz. Tam tersi olur bu sefer. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Yani benim şu beyaz image ile şuradaki sağlı sollu butonların şeyini değiştirmem lazım. Yani statüsünü değiştirmem lazım. Bunların hepsi UI elemanı. Ama sistemin bunları bir farklı algılaması lazım. Birini bir köşeye, birini bir köşeye koyması lazım ki şunlara tıklandığı zaman sanki UI elemanına tıklanmamış da başka bir objeye tıklanmış gibi düşünmesi lazım. Ok fırlatmaması lazım. Ben de burada diyorum ki eğer diyorum UI objelerinden herhangi birine tıkladıysa return, yani bu çubuk fırlatma işlemini gerçekleştirme diyorum. O zaman image kısmına geliyorum, şu beyaz image'e. Şunu raycast target dediğim zaman bu beyaz alanı artık UI elemanı olarak görmeyecek. Yani orayı UI elemanı olarak görmediği için bakın buralarda fırlatma işlemini yapacak. Ama restart denildiği zaman gördüğünüz gibi herhangi bir ok fırlatma işlemi yapmayacak. Veya bak kaydı sil dediğim zaman gördüğünüz gibi herhangi bir kod ok fırlatma işlemi yapmıyor. Restart dediğim zaman herkese artık yapmıyor. Dediğim gibi şunu şöyle de yapabilirsiniz. Bu durumda ne olur? Eğer tıklanılan alan herhangi bir şekilde UI alanı değilse demiş olursunuz. Bu kez ne olur? Tam tersi. Şu image'in raycast target'ı işaretli olur. Diğerleri kapalı olur. O yüzden bu şekilde yaparsanız sadece buranın raycast target'ını kapatmanız yeterli olacaktır. İş uzamasın diye. Burada tıklanılan alan UI elemanıysa kodu çalıştırma diyorum. Yani sistem artık şunları UI elemanı olarak görüyor. Fakat beyaz alanı UI elemanı olarak görmüyor. Şimdi bu videoyu burada keseyim. Bir sonrakinde de reklam ekleme olayına geleceğim. Şimdi 3 tane ben normalde reklamı ekledim. Hem alt kısma banner reklamını hem de geçiş reklamını ben ekledim. Bunları anlatacağım size. Aslında reklamda benim bir emeğim yok açıkçası. Ben reklamı yıllar öncesinde scriptini almıştım. Bende duruyordu. Onu sadece birazcık düzenledim. Detayını anlatırım. Ama reklam olayını bir sonraki videoda detaylı olarak anlatmak daha yararlı olur. Şu anda kaydı sil ve restart butonlarını yaparak bu videoyu sonlandırıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.